İyi günler arkadaşlar. Şekilde evin görünen duvarının bir kenarı x birim olan bir karedir. Görünen duvarda bir kenarı y birim olan dört özdeş kare pencere mevcuttur. Pencereler hariç duvar boyandığında sarı ile boyanan alan altı yüz birim kare ise altı yüz birim karedir. X eksi y yirmi olduğuna göre y kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bu karenin alanından, bu karenin alanından şu dört pencereyi çıkardığımız zaman sarıyı buluruz. Karenin alanı x karedir arkadaşlar. Her bir pencerenin alanı y karedir. O zaman dört tane olduğu için x eksi dört y kare bana sarı ile boyanan alan yani altı yüzü verir. Burada dikkat ederseniz ne olmuş oluyor arkadaşlar? iki kare farkı. X a eksi iki y, x artı iki y, iki kare farkı olmuş oluyor. Eşittir altı yüz oluyor. Peki x artı x iki y'yi bana soruda vermiş yirmi. Bu durumda burası da ne olur? otuz olacaktır altı yüz etmesi için. Bu durumda x artı iki y eşittir otuz. X eksi iki y eşittir yirmi oluyor. Bu durumda alt alta toplarsan burada iki x eşittir elliden, elliden buradan y'ler birbirini götürür. X eşittir yirmi beş kalır. X'in yerine yirmi beş yazdığım takdirde yirmi beş ile beşi toplarsam otuz edeceği için iki y eşittir beş, y eşittir beş bölü iki oldu arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli. Y'yi soruyor bize arkadaşlar.